Derspektif liseye ve üniversiteye hazırlanan, okul derslerinde de başarı sağlamak isteyen tüm öğrencilere teknoloji ve yazılımı kullanarak yardımcı olan bir marka. Teknolojiyi kullanarak harika işler yapıyorlar. Bunlardan en yenisi L G S ve Y K S'ye hazırlanan öğrenciler için evi adeta dershaneye çeviren Sanal Koç. Bu sistem günlük çalışma programları ve geri bildirimle desteklenmiş dört köşe sarmal öğrenme modelinden oluşuyor. Sınav hazırlık sürecinizi derslere göre günlük çalışma planlarına bölmesi, gelişiminizi ve diğer öğrencilere göre performansınızı gösteren raporlar gibi çok özelliği var. Ama sarmal öğrenme modeli çok çok önemli ve şu dört adımı içeriyor. Öğren, uygula, tekrar et ve sına. Bir. Öğren. Sistem içindeki ders videoları, konu anlatımı ve soru çözümleriyle konuyu öğreniyorsunuz. Konu anlatım videolarına Derspektif Akademi YouTube kanalından ulaşabilirsiniz. iki. Uygula. Öğrendiğiniz konuları kalıcı hale getirecek konu testlerini çözüyorsunuz. üç. Tekrar et. Yapay zeka çözdüğünüz sorulardaki eksikliklerinize göre size haftalık ve genel tekrar soruları üretiyor. Çok değil, akıllı çalışmanızı sağlıyor. dört. Sınav. Yapay zeka öğrenme düzeyinizi ve performansınızı ölçecek üç sınav hazırlıyor. Kazanım belirleme sınavı, performans değerlendirme sınavı ve prova denemesi. Bilgisayar, telefon, tablet istediğiniz yerden kullanabiliyorsunuz. Burada saymadığım çok daha fazla özelliği var. Detaylı bilgileri zaten internet sitesinden alabilirsiniz. Canlı destek kısmından da aklınızdaki sorulara cevap alabilirsiniz. Bu ay erken kayıt sebebiyle ciddi bir indirimleri var. Bu videoyu izleyenlere de ekstra yüzde beş bir indirim var. İndirim kodunu, gerekli bütün linkleri açıklamaların en üstüne koydum. İlgilenenler orada detaylara bakabilir.